Dal fırladı gözüme mahvetti. Allah belasını versin buranın ya. İnsan da ölebilir. Şu vaziyete bir bakın ya.
Şu rezilliğe bak ya.
Yani ya kepazelik ya.
Olduğu gibi zarar oldu ya. Bir yağmurlu havada geldi, şu eziyete bak.
Ya.
Adamın gözü olduğu gibi şimdi hastaneye gidecek ya.
Allah korusun yani bak altta insan da altta insan da ölebilirdi. Bak o alttaki bu arkadaş da ölebilirdi. Üstüne devrilse.
Şuraya bak.
Yani şuranın şeyine bak ya.
Tozkoparan pazarında ağaç yıkıldı üstümüze ya. Buraya pazar açtırıyorlar bize ya. Şuraya bak. Adamın kafasına geldi ağaç ya. Rezillik ya. Tezgahların üstü mahvoldu ya. Hep adamın malı ziyan oldu olduğu gibi. Ağaç üstüne yıkıldı olduğu gibi adam. Rezilliğe bak ya. Tozkoparan Merter pazarı.
Abi görüyor musun? Rezilliği görüyor bak. Rezilliğin bin bin para.
Kaldırılsın diye imza topladık.
Ya ağacın yani Allah korudu yani burada insan.
İmza topladık.
Pazar kaldırılmasın. Arasını yetkililer bir gelsinler yanımıza.
Ya arkadaş
Pazar buradan kaldırılsın.
Bir ne isteğiniz var diye şuna bakın. Şuraya bak. Şuraya bak.
Toparanda çok uygun yer var. Bu pazarı buradan alın diye.
Bir ağaç buradan varsa seneden seneye.
Yani burada Allah da fazla kalabalık.
Tepemizde.
Ya şimdi geldi doktor diye baktı. Dur o zaman ona bir ağzına. Basana dur abi. İp altta kalmış ya. Ya ben dedim. Tamam. Abi önde tezgah açıyorduk. 5 dakika durmadım. Öne geçtim, şu saklamaları bir açıyorum. Aniden kütür diye bir ses geldi. Şöyle bakana kadar ağaç üstümüze devrildi. Aralıkta biraz aracın üstüne devrildi. Geldi, çırmık geldi gözümüze girdi ama ben dedim gözümü mahvettim. Yani gözde biraz baş dönmesi, gözde biraz görmemezlik oldu. Şu an biraz biraz kendime geldim. Yani gözümü de kaybedebilirdim yani. Arkada Yumurtacı esnafın üstüne de devrilebilirdi. Burada vatandaş da olabilirdi. Yani ölmemek yani bir şey değil yani yine burada bu ağacın altında birisi ölmesi lazım abi. Bunu yani önce de gelin tedbirini alın. Yani
Hasar var mı efendim malzemelerinizin, mallarınızın?
ya hasarımızda fazla bir yani hasarda fazla yok yani bir üç tane plastik kırıldı. O yani şey değil yani artık ona da katlanacak. Önemli olan can kaybının olmaması. Yani Allah korudu yani, yapacağımız bir şey olmadı yani. Allah korudu bizi yani. Ben dedim ben o anda gözümün derdine düşmedim. Ben tezgahın arabanın üstüne şeyine düşmedim yani. Ama verilmiş bir sadakamız var. Allah korudu. Arkadaş da Allah korudu. Yani işlem bu, şey bu.
Tabii canım bak burası baksana şu malın haline bak. Daha hala tezgah açacağız. Saat 1 olmuş. Daha başka ne zarar olacak? Az da mesafeyle kaçırdık.
Ağaç mı devrildi abi?
Mesafeyle kaçırdık kendimizi üzerimize. Oraya geçmiştik yemek için. Öylelikle kurtulduk. Burada bak bunları açıyor olacaktık o zaman.
Yoksa siz de mi altında kalacaktınız?
O saat.